Bugün stüdyomda yaşı en küçük olan konuğumu ağırlıyorum. Ben seni bu şekilde ciddi bir şekilde uyardım, değil mi?
Evet.
Ayaklarını topla, terbiyesizlik yapma dedim.
Evet. Kendimi.
Sevgili Z kuşağı, derdiniz nedir?
Efendim canım. Kitabı da var işte, nezaket hoşgörü kitapları vesaire var, ilkokullarda okutuldu. Hangisinde büyüklerin yanında ayak uzatılmaz diye bir cümle okudunuz siz?
Neden bu kadar rahatsınız? Yani bu özgürlükçü ruh mu, bir karşı duruş mu?
Hayır, bu karşı...
Herkese merhabalar, Ne Haber'e hoş geldiniz. Bugün stüdyomda diğer programım haricinde yaşı en küçük olan konuğumu ağırlıyorum. Egemen bizimle beraber. Merhaba Egemen.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun? Nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. İlk defa konuk oldun buraya.
Aynen, evet.
Senle direkt başladık.
Evet, iyi oldu. <laughs>
Senle başladık demedim. Yani senin bana hitabından bahsediyorum. Sen diye.
Normalde de öyle konuşuyoruz yani.
Tamam, hani şurada bir kayıttayız falan, YouTube kanalındayız.
Siz nasılsınız Behtan Hanım?
Teşekkür ederim. <laughs> Bence de böyle olması gerekiyor.
Görüşmeyeli kız istemeye gelmişiz gibi. <laughs>
<laughs> Sen az önce seni içeride uyardım, bir misafirimiz gelmişti.
Evet.
Neden uyardığımı anlatmak ister misin arkadaşlarına?
Evet, çok sinir bozucuydu son derece.
Benim yaptığım sinir bozucuydu.
Evet. Ayaklarımı uzatmıştım.
Lütfen gerçekten böyle objektif bir şekilde olayı anlatıp benim verdiğim tepkimi söyler misin, anlatır mısın?
Bir insan gelmişti buraya oturmaya.
Gerçekten rica ediyorum. Bir insan yaşça büyük ve hani yetkice de büyük bir insan.
Ne, muhtardı.
Tamam, yani muhtardı <laughs> evet.
<laughs> Muhtardı alt tarafı.
Alt tarafı. Devam edelim.
Ben de yorgun olduğum için ayaklarımı uzatmış bir vaziyette oturuyordum.
Ayakkabılarını çıkarmış.
Koltuğa ayakkabımı uzatsaydım.
Peki burası ne? Burası bir iş yeri. Muhtar olmasına gerek yok. Dışarıdan herhangi bir tanımadık birisi geldiğinde sence öyle oturmak normal mi?
Yani geldiğinde toparlanırsın, sonra normal keyfine devam edebilirsin.
Mesela şu an neden o bacağın masanın üzerinde? Bunu da sormak isterim.
Çünkü mental olarak ben kendimi bu şekilde rahat edebiliyorum. Bu şekilde rahat hissediyorum kendimi.
Sevgili Z kuşağı, derdiniz nedir bizimle?
Efendim canım. Derdimiz sizin gibi Y kuşakları.
<laughs> Peki şöyle başlayalım o zaman. Aslında bizim bu videomuzun konsepti Z kuşağı nedir?
Aynen öyle.
Kimdir? Dertleri nedir bizimle? Onları bir öğrenmek için Egemen'i ben davet ettim. Egemen'i 3 seneye yakındır tanıyorum. Hatta tanışma <laughs> hikayemiz, ben onun üzerine düştüm.
Maalesef ki o kara gün.
<laughs> Maalesef mi?
<laughs>
<laughs> <laughs> Gerçekten bir yerden atlarken onun üstüne düştüm.
Biraz zorbalık vakti. <laughs>
O da bana ne yapıyorsunuz hanımefendi dedi ve bizim ilişkimiz böyle başladı.
Aşkımız öyle depreşti.
Aynen öyle. Çok sevdiğim bir kardeşimdir. Sağ olsun her zaman destekçim.
Gerçekten çok severim kendisini.
Ben de ona elimden gelince destek olmaya çalışıyorum.
Sağ olsun.
Ama gerçekten bir Z kuşağı beni çıldırtıyor. Az önceki örneğimizde gerçekten en basiti ve tamamen spontane gelişmiş bir olaydı.
En basitiydi bu arada az önceki.
Şimdi kendimi mental olarak böyle rahat hissediyorum ve bu yüzden böyle oturuyorum dedin.
Tabii ki de şimdi sizde nasıl olur bilmiyorum. Ben kendi adıma ve bütün hani çevremdeki arkadaşlarım adına biz kendimiz rahat konumlandırdığımız yerlerde Daha kendimizi ifade edebiliyoruz.
Hı hı.
Yani şu an buradaki konuyu ben bu şekilde başka bir ortamda anlatamam. Çünkü ben burada kendimi şu an çok rahat hissediyorum ama bu konumda. Yani benim kafam rahat ederken bedenim ve hareketlerim de burada rahat edebilmeli.
Hı hı.
Bunu mesela başka bir ortamda bacak bacak üstüne atmadan mesela bu şekilde ifade edemem kendimi. Başka bir düşüncemi söylerdim o zaman. Kıvırırdım. Bu kadar net söyleyemezdim her şeyi.
Peki az önceki durumda neydi? Hani başka bir ortam, evet başka bir ortamdı.
İçerideki mi? O tamamen yorgunluğun vermiş olduğu bir şey.
Neden bu kadar rahatsınız? Yani bu özgürlükçü ruh mu, bir karşı duruş mu?
Hayır, bu karşı bir duruş değil. Ayak uzatarak hiçbir şeye ve kimseye karşı gelemezsin zaten.
Ama bu bence terbiyesizlik.
Yani kime göre, neye göre?
Ben seni bu şekilde ciddi bir şekilde uyardım, değil mi?
Evet.
Ayaklarını topla, terbiyesizlik yapma dedim.
Evet.
Topladın.
Evet.
Neden topladın peki?
Münakaşa girmek istemedim.
Oh!
Çünkü Y kuşağının alabildiği şeyler belli ve bu düşünceyi alamayacağını düşündüğüm için uzatmadım. Ne seni yormak istedim ne kendimi. O anlık konu kapansın diye toparladım. Ama şu an gördüğün gibi bacağım bacağımın üstünde yine yani.
Yani şu an benim zeka seviyeme de laf ediyorsun.
Hayır, zeka, genel olarak kuşakların arasındaki farklardan bahsediyorum. Zeka seviyesiyle ilgisi yok. Sizin anlayabildikleriniz başka, bizim anlayabildiklerimiz başka.
Peki
Senin o durumu anlayabileceğini düşünmediğim için münakaşaya girmedim.
benim o durumu anlayamayacağım düşünmediğin şey şu. Yani ben
Bir büyüğün yanında bacak bacak üstüne atılmaz bu bana mesela ya da ayak uzatılmaz bu bana anlamsız geliyor.
anlamsız geliyor.
Evet.
Nezaket vesaire yok.
Nezaket nedir? Bir insan geldiğinde toparlanırsın.
Hı hı.
Sonra yine rutinine devam edebilirsin. Ki geldiğinde toparlandık, selamlaştık ve oturduk.
Evet, toparlandın, selamlaştın ve yine ayaklarını uzat.
Sonra geri tekrar devam ettim, evet. Ya hiç kimse gelmemiş gibi böyle devam etseydim daha saygısızca olabilirdi bu.
Yani selam verdiğin için nezaketlisin.
Sonuçta oraya birinin geldiğinin farkına varıyorsun.
Sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlar bu konuda?
Mervan Hanım.
Yani açıkçası ben şöyle düşünüyorum. İki kuşak arasında kalmış gibi hissettim kendimi konuştuğunuz zaman.
Zaten iki kuşak arasında gibisiniz. <laughs>
<laughs> Yani gelenekçilik tarafı da var ama hani rahat olmayı da ben özgürlüğü de seviyorum. Onları da anlıyorum ama kendi tarafıma baktığımda kendi tarafımı da anlayabiliyorum.
Tam bir siyasetçi ağzı.
O yüzden.
Siz ne düşünüyorsunuz Mert Bey?
<laughs>
Bence insan nasıl rahat ediyorsa öyle yaşamalı.
Yani sen görseydin şak diye koyacak.
Deyip ayağımı masanın üstüne şak diye koyuyorum şimdi.
<laughs> Koy, çıkar koymasın üstüne Egemen.
<laughs> Masaya şak diye böyle. <laughs>
Sınırlandırdık, insanları sınırlandırdıkça, bir kalıba sokmaya çalıştıkça bence kimse mutlu olmuyor.
Evet. Evet.
Peki kalıptan kastınız nedir? Yani nezaketli davranmak, misafirperver olmak bir kalıba girmek mi?
Ben buyum. Şimdi hiçbir ahlak, etik kurallar kitabı da var. İşte nezaket ve hoşgörü kitapları vesaire var. İlkokullarda okutuldu. Hangisinde büyüklerin yanında ayak uzatılmaz diye bir cümle okudunuz siz?
Ama bu gelenek göreneklerimizle alakalı.
Okuduklarınızdan bahsediyorum. Bu kurallardan bahsediyorum şu an.
Hı hı hı. Hı.
Resmileşmiş, yazıya dökülmüş.
Evet.
Söz uçar, yazı kalır sonuçta.
Doğru.
Sözleri boş verelim, yazılara bakalım.
Hı hı.
O yazıların hangisinde büyüklerin yanında ayak üstüne ayak atılmaz var?
Mutlaka vardır, araştıralım.
Gördünüz mü?
Nezaket görmedim açıkçası.
Tamam. Ben okudum, ben de görmedim çünkü. <laughs> Yani ben okuduğum için söylüyorum.
<chuckles>
Okudum ve görmedim.
Hı hı.
Hani o yüzden daha çok böyle resmileşmiş, kalıplaşmış kurallar daha önemli benim için. Mesela komşunun eşine bakmamak gibi daha böyle etik ahlak, hani daha böyle yüksek şeyler. Hani onlar çok basit şeyler, tolere edilebilir şeyler ama mesela atıyorum başka birinin eşine göz koymaktan ziyade böyle ne bileyim komşu kızına bakmak, böyle kardeş gibi büyüyorsun ya hani.
Hı hı, hı hı.
Kardeş gibi büyüdüğün birinin o gözle bakmak mesela bana çok yanlış geliyor.
Mesela eski nesilde komşu komşuya aşık olurdu.
Ha mesela bu da mesela belki küçükken senin de olmuştur.
Gider evlenirlerdi falan. E tabii ki oldu. Öğretmenin oğluna aşık.
Sen çok çapkınsın sen. <laughs> Sen çok fenasın.
<laughs> Az mı öğretmenin oğluna aşık olmadık?
<laughs> Değil mi öğretmenlere falan ilkokulda?
<laughs> Tabii. A! Siz olmuyor musunuz?
Ben anaokulundaydım ya.
A, bak bu çok güzel bir soru. Mesela benim neslim hep öğretmenlerine aşık olmuştur.
Ama şöyle şimdi Z kuşağı... Ben de anaokulunda olmuştum.
Çok eminim. Berlivan?
Ben hiç aşık olmadım.
Aşkım o Nikos Veltis'i seviyor sadece.
Ay şu Nikos Veltis'in hikayesini dinleyelim seni.
<laughs> Nikos Veltis'e buradan sesleniyorum. Berlivan sizi çok beğeniyor. Sizi Türkiye'ye Mecidiyeköy'e bekliyoruz.
<laughs> Her şeyi de anlatmamak gerekiyor bence Y kuşağının yanında.
<laughs> Biz Z, sen Y'siz
Kesinlikle hemen böyle.
Ama ben ne?
oluyorsunuz.
Tamam işte. Ay Z kuşağının yanında.
Z kuşağı ben alıyorum.
Peki çevrende de böyle öğretmenlerine aşık olmuştur bizim kuşağımız.
Hatta evlenen var.
Öğretmeniyle.
A!
Evlenen. Öğretmenimiz hatta evliydi arkadaşlar. Bunu da burada söyleyelim. Evliydi ve eşinden ayrıldı. O arkadaşımızla evlenip çocukları bile oldu yani yıllar sonrasında.
Asıl ahlaksızlık bu
Hayırlısı olsun.
Yani öyle
mesela.
Ayak ayak üstüne atmak değil. Peki sizin jenerasyonda böyle öğretmene aşık olmak durumu yaşanıyor mu?
Evet. Yani çok makarası dönen bir şey.
Hı hı.
İsim vermeyeceğim şu an, yeni mezun <laughs> olduğum için çok başımı yakmak istemiyorum da. Okulda duyuyordum yani. Oluyordu, arkadaşım of diyordu, şu hoca diyordu. Öteki diyordu ki of diyor, bu hoca diyordu mesela. Konuşuluyordu bu. Ortaokulda da konuşuluyordu bu.
Of derken?
Bir iç geçirme, bir hani beğenme, bir ah etme.
Bizce çok çabuk büyüdünüz her anlamda.
Onun sebebi bence sizler bizim doğduğumuz zaman çok karışık bir zaman.
Hı hı.
İşte darbe oldu, ekonomi biraz değişti, işte ne bileyim pandemi çıktı, cart oldu, depremler. Yani çok şanssızlık, çok talihsizlik yani. Çok üst üste geldi her şey.
Hı hı, hı hı.
Siz onları takip ederken aslında bizim büyüdüğümüze şahit olamadınız. Aslında biz yavaş büyüdük. Siz sadece o an hayatın getirmiş olduğu başka şeylerle meşguldünüz sadece.
Sizi çok göz ardı ettik. Siz zaten bu kadar büyük dertlerin içinde bence yaparak büyüdünüz.
Tabii ki de. Kendi bir şeyler yapmaya çalıştık hepimiz. Aynen öyle.
Peki neden şu anda 17, 18, 19 yaşındaki kızlar 30 yaşında görünmeye çalışırken 30'un üzerindeki genç kadınlar da 18, 19 görünmeye çalışıyor?
Çünkü yani bizden önceki nesil, bu 30 yaş ve üzeri dediğimiz Yani sizler oluyorsunuz bunlar.
Tam olarak olmuyoruz.
<laughs> Sizde yaş kompleksi var.
Çok içten güldüm.
Bizim kızlarımızda, bizim kız arkadaşlarımızda, bizim kardeşlerimizde öyle bir sıkıntı yok. 40 yaşında da gösterebilir, hiç problem değil diyor yani. Ben diyor bu şekilde mutluyum diyor. Ama siz biraz daha yaş konusunda...
Gösterebilir değil, gözükmek için ekstra çaba sarf ediyorlar. Takılar, makyajlar, hatta artık dolgular, o yaşta botokslar vesaireler.
Evet. Evet.
Yani sence bu özenti neden bu kadar küçük yaşta?
Yani yaşla bilgisi olduğunu düşünmüyorum ben. Eğer o kızlar şu an 22-23 yaşında olsa, şu an dönem zaten estetik devri. Yani şu an çok talep var.
Hı hı.
Sürü psikolojisi. Kim nereye, başı nereye gidiyorsa sürünün geri kalanı da oraya gidiyor.
Yani benim jenerasyonumla alakalı değil.
Değil değil, tamamen sürü psikolojisi.
Aslında evet, baktığında doğru, 50 yaşındaki, 60 yaşındaki kadın da şu an estetik yaptırıyor.
Evet. Şu anda gidiyor. Evet. Ve şimdi mantık olarak zaten estetiğin bir diğer hani kadınlar için yaptırmasının amacı olduğundan daha genç, daha dinç göstermek kendisini.
19-20 yaşındaki de. Hı hı, hı hı.
Zaten 20 yaşındaki bir kız bunu yaptırıyor. 10 yaşında gözükecek bir hali yok o kızın yani.
Evet.
20 yaşında estetik yaptıran birisinde bir olgunluk, bir şeylik oluyor estetikten kaynaklı ki ben aslında biraz da genel bir algıdan dolayı kızların büyük gösterdiğini düşünüyorum estetikten sonra.
Hı hı. Nasıl bir algı?
Estetiği hep böyle hani 30 yaş üzerine biz hep şey görüyoruz ya, hak görüyoruz ya.
Hı hı.
Hani 30 yaşın altında çok tavsiye edilmiyor toplum arasında.
Evet.
20 yaşında bir kız estetik yaptırdığı zaman onda yapay duruyor ya. Ha bu yapay, yapsa yapsa bunu 30 yaşın üstünde bir kadın yaptırmıştır. Bu kızda 30 vardır algısı oluşuyor bizde.
Hı hı, hı hı.
Yani kızın aslında o anki durumuyla, fiziksel özellikleriyle bir şey yok. Estetik yaptırdıysa bu kızın yaşı vardır diyoruz biz.
Anladım. Evet, genel bir algıdan dolayı böyle oluyor olabilir.
Aynen öyle.
Peki ilişkileriniz nasıl gidiyor?
Şey diyorum, narkotik operasyonu gibi yat yere yat yere yat yat yat.
<laughs>
<laughs> Diyor ya Gülşah Saraçoğlu.
Her anlamda çok çabuk büyüdüğünüzü aktarmıştım.
<laughs> İlişki derken arkadaşlık ilişkilerimiz gayet bizim sıkı olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Özel ilişkileriniz.
Ama masum değil, onu söyleyeyim. Şu an şu devirdeki hiçbir ilişkinin masum olduğunu düşünmüyorum. Kendi arkadaşlıklarım da dahil.
Z kuşağı masum değil diyorsun.
Değil tabii ki de.
Z kuşağı masum değil diyorsun.
Ben hiçbir insanın masum olduğunu düşünmüyorum. Sadece ya işte her şeyi bu kuşağa bağlamayın. Mesela sen de çok masum değilsin. O da değil, o da değil, ben de değilim.
O zaman şuraya şarkı girer misiniz?
Masum değiliz hiçbirimiz.
Masum değil.
Yani sokaktan geçen abi de masum değil.
Çünkü dijital ve sosyal medya çok ilerledi bu yüzden. Yani dijital çok hayatımıza aktı. Instagram'da inanılmaz bir artış var. Bunun en büyük sebeplerinden biri ise pandemiydi.
Hı hı.
Her şey pandemiyle başladı. Pandemi öncesi Instagram bir bu kadar hayatımızda değildi.
Şimdi şöyle, insanlar artık insanların hayatını merak eder oldu. Ve kolay para dediğimiz şey aslında gerçekten kolay kazanılmış bir para ama sosyal medyadan daha rahat, daha geniş bir kitleyle daha çabuk bir gelir elde edebiliyorsun. Daha yüksek gelirlere ulaşıyorsun.
Hı hı.
Toplumumuz başka insanların hayatını çok merak ettiği için artık bizim şu anda kuşağımız yaşamını Toplumun algısı yüzünden sosyal medyaya yansıtıyor. Niye diyor ki, aa diyor, benim diyor toplumum diyor başka birinin hayatını çok merak ediyor.
Hı hı.
O yüzden ben içtiğim kahveyi, yediğim yemeği ya da ne bileyim buluştuğum arkadaşımı göz önüne sürersem onlar beni merak etmeye devam edecek ve ben bu şekilde sosyal medyadan para kazanabileceğim diye düşünerekten her şeyi öne sürdü.
Hı hı. Evet.
Yani bir de şimdi televizyonda mesela daha böyle keskin kurallar var. Sosyal medyada henüz öyle bir kural yok. Her şeyi koyabilirsin. Yani aklına gelebilecek her türlü şeyi yapabilirsin orada yani. Kimse kalkıp sana sen burada ne yapıyorsun diye sormuyor çünkü orada. Orası çok başka bir dünya.
Özgürlük alanı orası.
Tabii ki de. Tabii ki de.
Kendini çok rahat ifade edebileceğin ve
Ya herkesin rahat ifade ettiğini düşünüyorum. Birçok kişinin de kendini olduğundan farklı gösterdiğini düşünüyorum orada.
biraz daha açar mısın bunu?
Yani şöyle söyleyeyim. Telefonla aradığımda faturasını ödeyemediği için telefonu kapalı olan arkadaşım bir hafta sonra çok lüks bir mekanda story atıyor. Ama şöyle o lüks mekana gidiyor ama nasıl gidiyor?
Onu soracaktım. Bu lüks mekanlara gitmek için yine Z kuşağı diyeceğim çünkü yaşlarınız küçük olduğu için bu şekilde aktaracağım.
Anlıyorum.
Bir destek ya da bir bedel mi ödüyorsunuz? <laughs>
Lüks mekanlara gitmek için mi?
Hı hı.
Yani kimse benim kara kaşıma, kara gözüme beni içeriye almıyor.
Neden, nasıl gidiyorsunuz peki? Babam vermiyor herhalde.
Ben çalışıyorum, ailem de veriyor.
Ben senden kastım Z kuşağı.
Çalışıyorum da. Z kuşağının geneli mi?
Çalışmayan Z kuşağı diyelim. Nasıl bu kadar lüks yaşıyorlar?
Onlar ne oluyor biliyor musunuz aslında? Şu şekilde kendilerinden büyük kuzenleriyle diyelim ya da ne bileyim, aile bireyleriyle gidiyorlar.
Hı hı.
Sponsorlu tatil diyebilir miyiz Egemen?
<laughs> Bunu Behtan Hanım anlatsın isterseniz bu tatili. <laughs> Geçen sene
Seni götürdüğüm tatilden bahsediyorsun sanırım sponsorlu derken.
eski çalışanındım o dönemler, <laughs> hatırlarsın.
<laughs>
Arkadaşlar Behtan Hanım benim maaşımı vermediği için bunun bedelini tatile götürerek ödedi. <laughs> İşin özü budur yani.
Konuyla hiçbir alakası yoktur. <laughs> Devam edelim lütfen.
Sponsorlu tatil diyorsak buydu yani sponsorlu tatil. Aslında ne biliyor musunuz? Ailesiyle gidiyor veya kalabalık bir grupla gidiyor o mekana.
Hı hı.
Ve o mekana gittiğinde story atıyor ya, tek başıma geldim ben buraya. Aslında sen tek başına gitmedin, orada 10 kişi var ve 10 kişi seni hesabı aradan çıkartıyor zaten küçük olduğun için.
Neden bu kadar masumlaştırdın kuşağını?
Masumlaştırmadım, olanı söyledim. Siz bazı şeyleri çok abartıp kirlettiniz.
Biz sizi kirlettik.
Sizin söylemleriniz kirletti.
Daha geçen gün bir teklifte bulundun bana.
<laughs> Ay, şu an
<laughs> Ay!
ne teklif etmiş olabilirim diye düşünüyorum. Belli bir saatten sonra her şeyi yapabilecek bir insan olabiliyorum çünkü. Ne teklif ettim söyle çabuk.
<laughs> Neyse bundan sonra konuşalım istersen.
Zan altında bırakıyorsun ama beni.
<laughs> Yani arkadaş topluluğum var, bir grup var. Hadi yemeğe çıkalım, gece eğlenmeye gidelim. Ben de sana dedim ki şu an bütçesel olarak rahat değilim. Aşk orasını düşünme falan yaptım.
Tamam evet.
Neden masumlaştırdım? Benim kuzenim değil onlar.
Tamam olabilir ama sonuçta sen benim ablam gibi sevdiğim bir insansın.
Hı hı. Hı hı.
Sonuçta benim kendi canımdan gibi sevdiğim bir insanları onlar da sahiplenebiliyorlar.
Egemen, bu videonun başlığını şey yapalım mı? Gerçekten masum değiliz hiçbirimiz.
Olabilir aslında.
<laughs> Olabilir aslında.
Olabilir evet. Çünkü aynen öyle.
Üniversite sınavına girdin. Tercih yapacaksın.
Yapacağım.
Nedir durumlar sizin tarafta?
Ha, bizim tarafta şu an yukarı tükürsek bıyık, aşağıda tükürsen sakal. Hani İşin özü budur yani. Çok bir şey yok.
Nasıl geçmiş yani bu dönem sınavlar, sonuçlar genel olarak aynen.
Ha genel olarak hoş değil. Kötü tabii ki de. Kimse istediğini alamadı. Yığılma oldu. 100-200 bin yukarı attı herkese.
Hı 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 hı.
Hoş olmadı yani.
Çalıştınız mı yeterince?
Yani ben başka şeylerle de meşguldüm.
Önem verdiniz mi?
O yüzden çok hani tam anlamıyla kendimi verdiğimi söyleyemem. Çalışan oldu mu oldu. Çalışıp yapamayan da var. Çalışmadan yapan da var. Biraz şans işiydi aslında.
Peki Y kuşağı ile Z kuşağını bir arada tutan en önemli şey ne? Mesela biz konuşabiliyoruz, muhabbet edebiliyoruz, çok güzel zaman geçirebiliyoruz.
O ne biliyor musun? Bak biz, evet ben çok... O ne biliyor musun? Bak daha 2 gün önce bunun bir muhabbetini yaptık biz bir yerde. Ben kendi adıma söyleyeceğim. Ben mahallede büyüdüm. Ve o mahalle kültürüne bir noktada yakaladım ben. Sokak düğünlerini yakaladım. İnşaat yapılırdı mesela. Kışın inşaatın içinde kartopu savaşı yapardık ya da ne bileyim binanın altında böyle full kum dolu olurdu inşaatta mesela. İnşaatın girişinden böyle kuma atlardık sanki çok büyük bir şey yapıyormuşuz gibi.
Hı hı.
Yani o sokak hayatını, o kirlenmeyi, o salçalı ekmeği, ne bileyim o annenin hani o döverek yıkadığı hani muslukla daha seni yeni yıkadım durumunu yaşadım ben.
Hı hı.
2005 doğumluyum mesela. Hani 2010, 2011, 12'ye kadar, yani 2012'ye kadar olan kısım bence biraz sizin kısımdı.
Hı.
2005 ve kendi gördüğümü söyleyeyim. 2005 ve 2012 arası bence size çok yakındı.
Evet.
Ondan sonra aslında biz dejenere olduk biraz.
Zaten 2012'ye kadar Z kuşağı diye geçiyor.
Evet.
Ondan sonra ne kuşağıydı?
Alfa.
Alfa.
Alfa geliyor aynen. Şu an bizim kardeşlerimiz alfa işte kardeşim.
Evet, alfalarla hiç uğraşamam öyle alfalarla, alfalarla.
<laughs> Sen Z'ye zor yetişiyorsun şu an diye.
<laughs> Z'ye zor yetişiyoruz aynen.
Bu bir bağ var dediğimiz ucundan da olsa sizin o kültürü biz kaptık çünkü.
Hı hı. Evet.
Ya kapmayanlar da var. Ne bileyim yaşadıkları çevreden kaynaklı, insan içine çıkmadı.
Hı hı.
Aileden, şimdi benim bir de ailem çok kalabalık. Kalabalık bir aileyiz biz. Herkes iç içe mesela hani. Ne çok ben mesela babamın teyzeleriyle sürekli telefonda konuşuyorum. İyi anlaşıyorum, sohbet ediyorum, muhabbet ediyorum, gülüyoruz, eğleniyoruz. Çoğu arkadaşım var babasını, teyzesini tanımıyor. Mesela yani o biraz yetiştirilme tarzı.
Bu dönemde Türkiye'de dünyaya gelmekten mutlu musun? Memnun musun?
Ben ülkemi seviyorum. Yani bir şansım olsa da şurada doğsaydım dediğim hiçbir şey olmadı bugüne kadar. Ben ülkemi seviyorum sonuna kadar.
Peki dönem olarak doğru bir dönemde mi doğmuşsun sence? Yani sen olarak hani keşke şu dönem daha bana yakın dediğin bir dönem var mı?
Ben mi? 90'ların ortası olabilirdi ya.
Neden?
Bu mahalle kültürünü ben seviyorum. Onu biraz daha
Hı, öyle mahallede şey kaldırırdım bacağını öyle.
yine kaldırırdım.
Yine <laughs> kaldıramazdın Egemen.
95'te doğunca bu egemen aynı egemen olacaktı. Sadece biraz daha 10 yaş daha büyük olacaktı. Bir şey değişmeyecekti.
Hı hı.
Ben yine aynı fikirleri savunuyor olacaktım. Gördüğüm, geçirdiğim şeylere dayanarak. 95'te doğmak biraz daha isterim. 90'ların ortası diyelim daha doğrusu.
Hı hı.
2000'lere doğru biraz daha. Çünkü o mahalle kültürünün biraz daha tadını almak isterdim. Güzel çünkü seviyorum. Hala daha çok seviyorum.
Mahallende mutluluklar dilerim o zaman.
<laughs> Sevdiğimiz bir şeyler yani o şekilde.
<laughs> Buradan Z kuşağı arkadaşlarına ve Y kuşağına yakın <laughs> bizlere bir şeyler söylemek ister misin?
Y kuşağına yakın. Yani germeyin kimseyi, tatlı tatlı. Dövüşmen kuzum. <laughs> Dövüşmen kuzum yani ne gerek, hepimiz insanız, yaşımıza başımıza bakmayalım.
<laughs> Tatlı tatlı oynayın.
Herkes herkesle mutlu olsun. Bu kadar çok.
Bana söylemek istediğin bir şey var mı? Bana karışma.
<laughs> Bırak artık yakamı Behtam.
<laughs> Sana çok üzülüyorum.
Behtam bırak artık beni. O kadar üzülüyorum ki sana.
<laughs>
Hani Z kuşağıyla yediniz bitirdiniz abi kendinizi, yapmayın şaka bir yana yani. Yeter artık. Çünkü artık Z kuşağı dediniz de bak mesela bugün 18 yaşında bir bireyim artık. Yani senin bana bu bacağını indir demen aslında senin bu söylediğin ayıp mesela bana göre. Yani 18 yaşında bir birey sen orada aslında rencide ediyorsun.
Ama sessiz bir şekilde söyledim. İnsanlar yokken.
Tamam ama ben nerede ne yapacağını bilebilen bir insanım.
Gayet edepli bir şekilde söyledim ben. Pek bilmiyorsun gibime geldi ama bunu tekrar konuşuruz o zaman.
<laughs> O belli bir... <laughs>
Ne yapıyor? Ne yaptı o?
Z kuşağının bazı
Z kuşağının olmazsa olmazı göstersene.
<laughs>
Bakayım parmaklarına, ellerine avucuna bakayım. Normal.
Tertemiziz.
Ben bir şey anlamadım ama.
Metrobüse gidip geliyor.
Tamam, anlarsın. Bir gün Z kuşağı da.
Bir Z kuşağı bir gün çıkar karşına der ki abla gel buraya. Sana gösterir anlatır.
Ama şu an terbiyesizsiniz. Bu kuşak muşak işi değil.
Ya bu cinsellik neden peki? Bir şey söyleyeceğim. Bak onu da konuşalım gelmişken.
Evet,
Gelmişken.
Kaç dakika?
son 6 dakikamız.
Tam 6 dakika cinsellik konuşalım biraz. Çok istedim şu an. Bu cinsellik neden bu kadar hani ah çok ayıp kapalı kapılar arasında. Abi size kimse çıkın meydanlarda sevişin demiyor. Senin bana bir fantezini anlatman bu bir şey olamaz, ekstrem bir olay değil. Anlatabilirsin.
Nasıl yani? Olur mu canım?
Yani bir şey söyleyeceğim.
Ben neden kalkıp fantezimi sana ya da senin iğrenç fantezilerini ben neden dinlemek zorundayım?
Bir insan iğrenç olduğunu nereden biliyor? Ya da kime göre iğrenç?
Tamam, sana göre ise sende kalsın. Ben dinlemek zorunda değilim ki bunu.
Yani bence birisi benim önümde sevişmediği sürece
Konuşulması normal.
tabii ki de normal.
Bence bu kuşak muşak değil, hiç normal değil arkadaşım ve sevmiyorum ben.
Gayet normal. Seks konuşmak.
Evet.
Nefret ediyorsun.
Evet, biliyorsun bunu. O yüzden şu an bu konuyu açtım.
Biliyorum ve sürekli üstüne geliyorum bu konuda. Anlatsana Behto, anlatsana Behto diye. Ben her yerde anlatıyorum mesela.
Ve
WhatsApp grupları benim hikayelerimle <laughs> doludur yani açsak şimdi.
işte bence, ama bence doğru değil işte bu. Bu da
Bunu videoya çekerek para kazananlar da var. Bunu sevenler de var.
tamam ama o ayrı bir sektör. Şimdi sektörün adını vermeyelim.
Sektör değil, Snapchat'te çok var bundan hayat.
Ne alakası var şu an Snapchat'te çekilen videolarla bir ortamda cinsellik konuşmanın ayıp olup olmamasıyla?
Evet. Ve bunu yapan mesela bunu kuşaklara ayırıyorsak eğer, isim vermeyeceğim, ünlü bir DJ.
Hı hı.
Ben çok iyi hatırlıyorum ortaokuldayken ve o da bir Y kuşağı, sizin kuşaktan.
Hı hı.
Ya da sizin gibi o kuşağa yakın diyeyim hatta.
Hı hı.
Siz Y deyince siz üzülüyorsunuz. Y kuşağına yakın ünlü bir DJ Snapchat'ten gayet alelade, bayağı 1 milyon takipçisi, abonesi vardı o zamanlar Snapchat'te mesela, yayınlıyordu.
Gece 2'de başlıyordu. 7'ye, sabah 7'ye kadar şey yapıyordu. Ben okula giderken bakıyordum. Aa diyorum, abi silmiş videoları. Ama gece 2'de kalkıp bakıyordum. Abinin videolar devam geliyordu çatır çutur yani oraya.
Tamam bak belirttiğim gibi o bir tarz, o bir hani sektör olarak yapıyor.
O bir tarz değil. Bir dakika şimdi oraya geleceğim.
Sen kalkıp kalabalık bir ortamda daha yeni tanışmışsın. İşte gelip de o tür konular konuşmaman gerekiyor bence.
Yeni tanıştığım bir insana tabii ki de anlatmazsın. Yeni tanıştığın bir insana kendini anlatırsın zaten.
Ve kendin de tamamen seks hayatından ibaret o zaman senin. Çünkü sen
Ben yeni tanıştığım birisine seks hayatımı anlatmaktan bahsetmiyorum.
Yo, sen hep belden aşağı konuşuyorsun yeni tanıştığımız kişilerle de.
Yeni tanıştığımız kişilerle mi?
Şu an neden? Ay, ay yalana bak, şu tepkilere bak.
Hangi yeni tanıştı?
Sen süper bir oyuncu olmuşsun. Tebrik ediyorum arkadaşım gerçekten.
<laughs> Rica ederim bir tanem. Hangi yeni tanıştığımız insana ben özel hayatımı anlattım?
Ay seni Allah kahretmesin.
Kime anlattım oğlum?
Sen sürekli ağzında şeyin yani.
<laughs> Ağzımda şeyim de. Ben yeni tanıştığımız bir insanın yanında asla bunu anlatmadım.
Lütfen arkadaşlar hepiniz tanıyorsunuz. Anlatmıyor mu?
Yeni tanıştığımız bir insana.
Ben başka bir soru sormak istiyorum.
Yorumsuz.
Sor abi sen.
Z kuşağı kabilesi.
Tamam.
Mesela biz, Berlivan benim 12-13 yıllık arkadaşım.
Tamam.
Birbirimize güvenebiliyoruz. Sizin kuşakta birbirinize sırtınızı dönebiliyor musunuz? Yoksa döndüğünüz anda direkt yapıştırıyorlar mı?
Şimdi bugüne kadar sana da piyasada çok bıçağı takan olmuştur. Tabii ki de şimdi bizde de oluyor. Ama her bıçağı takan da bir diğerinin bıçak takacağı nasıl Berlivan sana yıllardır bir yanlış yapmamış?
Genel olarak, genel olarak.
Ama bak sana soruyu sorarken bir hareket yaptı.
Ve rahat dönebiliyor musunuz? Rahat dönebiliyor musun?
Soruyu algılayamadın sanırım. Tekrar yap abisi hareketi.
Ne hareket?
Ne sorduğunu <laughs> anlamadı bence.
Ne hareket yaptı? Şöyle bir şey yaptı o. Rahat dönebiliyor muyuz arkamızı birbirimize?
Ha, evet.
Birbirimize birbirimize teslim edebiliyor muyuz? Yani ben edemem.
Z kuşağı güvenilir bir kuşak mı?
Ha, bak sağlam soru geldi. Z kuşağı güvenilir mi?
Ya aslında soru bu yani.
Z kuşağı güvenilir mi?
Bence bunu ikinci videoda konuşalım. Ne dersiniz?
Kısa bir cevap alabiliriz bence.
Bence merak uyandırır.
Z kuşağı.
Bence burada bitirelim ve seninle bir bölüm daha yapalım. Z kuşağı güvenilir mi diye.
Kesinlikle.
Tamam. Bu da ben de vallahi şu an çok kararsız kaldım zaten, şu an söyleyemeyeceğim.
Sen biraz düşün.
Egemen de kendine güvenmediğini hissetti şu anda.
<laughs>
Yok, kendi adıma
Ben acaba güvenilir miyim ya?
Bir baktı, ben güvenilir miyim ya?
şu an gerçekten onu sorguladım ya. Bilmiyorum, ben vallahi bir bölüm <laughs> daha düşüneceğim bunu muhtemelen.
Mesela bana sor.
Y kuşağı güvenilir mi?
Asla. Asla.
Ha, biliyor kadın iş.
O zaman Z kuşağı güvenilir mi başlıklı videomuzda görüşmek üzere.
Görüşürüz aynen.
Teşekkür ederiz.
Vallahi soru hiç beklemediğim yerden geldi. Bir kısmını tahmin ediyordum da.
<laughs> Hoşça kalın.